1987 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine girmiş tarihi Delf Tapınağı'nın girişinde yankısı bugüne belki kıyamete kadar uzanacak bir sancı taşa kazınmış. Kendini tanı. Elbette insan yaratılalı beri bu sancı ve arayış dillerde ve düşüncelerdeydi ama bir tapınağın girişine bunun kazınması çok anlamlı. Çünkü dinin hayatın anlamına dair arayışımıza bir cevap olduğu düşünülürse, kendini tanımanın da dine anlam veren şey sayılması ve yaratıcıyla olan münasebetin başlangıcı olması açısından üzerinde derin derin düşünmeye değer bir öğüt. O zaman ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa